Melis ve Deniz. Şu ana kadar 78 bin lira kazandınız.
Basacağını tahmin ediyorum, biliyorum. Evet.
Ben şöyle bak başından beri abi şunu söyledim. Ben son soruyu görmek istiyorum. Gerçekten 78 bin lira son 3 sorumuz var. Yani son 3 sorumuz. Bana güven diyorum. Devam edelim. Son 3 sorumuz var. Devam edelim.
Deniz sen ne diyorsun?
Güvensin bana Müge abla. Kaybedeceğim bir şey yok yani dediğim gibi.
Peki şimdi yüzleşme zamanı. 20 bin lira. 30 bin lira. 40 bin lira. 40 bin lirada Deniz Yapar butona basarak parayı ben tek başıma almak istiyorum dedi. Kısmet böyleymiş.
Size bir şey söylemek istiyorum. Siz hani kayıpları buluyorsunuz vesaire falan ya. İnsanlara güvenimi de bulabilir misiniz kendi programınızda?
Gülüşler.